Öncelikle değerli azalarım, değerli büyüklerim, cümleten hoş geldiniz. Bugün de en büyük desteği başından beri sonuna kadar iki bin on yedi yılından beri iyi günümde kötü günümde her yanımda olan Osman Güven arkadaşım ve Fırat Çil arkadaşıma öncelikle çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Değerli azalarım, değerli büyüklerim. bin dokuz yüz yetmiş dört doğumlu, doğma büyüme İstanbul Zeytinburnu Telsiz Mahalleliyim. Çankırı Ilgazlıyım, evliyim, üç çocuk babasıyım. Değerli azalarım, değerli büyüklerim. Telsiz Mahallesi'ne muhtar olmamın sebebi öncelikle e, babamın Kıyısın Köyü'nde muhtar olması ve ondan görerek tecrübesiyle, bilgisiyle ben de bu yola mahallem için karar verdim. Şu anda zaten e, aktif olan muhtarda azalık olarak görevimi yapmaktayım.
Değerli azalarım, değerli büyüklerim. Öncelikle mahallemizin fazla bir eksiği, sıkıntısı yok. Belediyemiz, belediyemizin ve devletimizin yapmış olduğu ticaret lisesinin oradaki iki sağlık ocağı, bir muhtarlık, bir bilgi evi, bir müzik evi şu an yapılmaktadır. Mahallemizin sorunlardan biri Telsiz Mahallesi'nde çocuk ve engelli çocuk havuzumuz yoktur. Ben ve azalarım seçildikten sonra elimizden geleni yapacağız. Telsiz Mahallesi'ne muhtar olmamın sebeplerinden biri de dört yıl boyunca Zeytinburnu Belediyesi'nde temizlik işlerinde şoför olarak her türlü aracı, tanker, konteyner yıkama, süpürge aracı, çöp aracı kullanarak Zeytinburnu'nun bütün bölgesinde gece ve gündüz joker olarak çalıştığım için her yeri çok iyi bir şekilde bilmekteyim. Son bir yılımın altı ayını gündüz, altı ayını gece olarak Telsiz Mahallesi'nde çöp arabası şoförlüğüne görev yaptım. Ve bu şekilde mahallemizin eksiklerini görerek daha da çok hırslandım. Muhtarlıktaki amacımın e, en büyüğü de şu şekil oldu. Mahallemizde gerçekten çok araştırdım. Ben on dört yıl önce seçime bu yola baş koydum. Yetim, öksüz, fakir, dul, yaşlı, bakıma muhtaç Telsiz Mahallesi'nde insanımız çok. Okullar açıldığında ben kendim bizzat olarak ve eşim olarak Saniye Sezgin'de bunları gördük, tespit ettik. Benim çevremin, esnafın e, çabalarıyla bu ihtiyaçları giderdik. Yani konu erzak değil. Çanta, beslenme, ayakkabı, giysi ve kira. Yani çok ihtiyaç sahibi var mahallemizde. Ben kendim tespit ettim. Seçildikten sonra inanıyorum ki büyüklerim ve azalarım benim yetişemediğim yerde bana yetişeceklerdir. Ben kendi azalarım içinde kendimden büyük çok çok değerli insanlar var. Onları aldım ki bana ve mahallemize yardımcı olsunlar diye. Değerli azalarım, bundan sonraki süreçte hep beraber inanıyorum ki mahallemiz için elimizden geleni yapacağız. Çünkü bizim amacımız Zeytinburnu'nda Telsiz Mahallesi'ni örnek mahalle olarak göstermektir. Amacımız budur. Fakirle, yoksulla, zengini aynı sofraya oturtacağız.
Kıyısın Köyü Eğitim ve Hizmet Vakfı öncelikle yönetimine ve başkanına teşekkür ediyorum ve köylülerime benim her zaman yanımda ve arkamda oldular. İlk günden beri bu süreçte yola çıktığımda Azam e, Musa Şensoy kuaföre, Hacı Süleyman'a, Orhan'a ve Gürkan'a ben dedim bu yola çıkıyorum. Sonuna kadar bana erken dediler. Ben dedim çok ciddiyim ve on üç ay kala afişimi yapıp vakfıma astım. Bu arkadaşlarım gerçekten bu yolda olduğuma, ciddi olduğuma inandılar ve bugüne kadar hiçbir zaman onlardan habersiz, onlar benden habersiz hiçbir şekilde yapmadım. Sonra değerli büyüklerimi, ben elli yıllıyım ama altmış yıllık, yetmiş yıllık azalarım var. Bunlar benim büyüğüm. Ve bunları da konuştum. Ben bu yola çıktım. Bana yardımcı olun. Beraber yürüyelim mahallemiz için. Hepsi tamam dedi. Allah razı olsun. Şu an burada üç tane azam eksik. İkisinin cenazesi var. Biri de memleketine gitti. Kendileri de zaten e, fotoğraflarda olacaktır. Değerli azalarım, seçime az bir süre kaldı. Muhtar mahallesinde kapı kapı gezse de muhtar olamaz. Ben bunu gördüm, öğrendim. Muhtarı muhtarı yapan azası ve o günü, seçim günü okulun önüdür. Ben inanıyorum ki hep beraber çevremizle, ailemizle, dostlarımızla biz bu işi başaracağız. Değerli azalarım, çoğunuza söyledim. Ben ve siz elimizden geleni yapacağız. Bir dönem yapacağım. Ondan sonra tekrar azalarımın içinde veya mahallemiz içinde devam edeceğiz. Biz mahallemizi bırakmayacağız. Bizim mahallemiz otuz sekiz bin yedi yüz seksen kişidir. Oy kullanan yirmi yedi bin yedi yüz elli kişidir. Seçmeni yirmi dört bin dört yüz yirmi altı kişidir. Bizim mahallemiz çok büyük mahalledir. En büyük avantajımız bizim mahallemiz ticaret merkezidir, iş merkezi değildir. Benim de en büyük avantajım iki bin, bin dokuz yüz doksan yediden iki bin sekiz yılına kadar Zeytinburnu'nda bütün esnafa nakliye yaptım. Harran nakliyatın sahibiyim. Kendi durağım vardı. Belediyeden bıraktım, emekli oldum ve bu yola çıktım. İnanırım ki ben ve değerli azalarımız bu yolda başaracağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun.